Selamünaleyküm. Kanalıma ve yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz arkadaşlar. Yarın kayınvalidemler köye gidiyorlar. Yolda yemeleri için hazırlıklar yapmaya başladım. Şöyle poğaçalar yaptım. Açma poğaçalar. Pekmezli su yaptım. Pekmezli suyu üzerine süreceğim. Daha sonra susam dökeceğim üzerlerine ve o şekilde pişireceğim arkadaşlar. Bu akşam da görümcemler gelecekleri için onlar da hazırlık olsun istedim. Hem de çayın yanında yememiz için. Şöyle pekmezli suyu ve susamları açmalarımın üzerine sürdüm. Ve fırına gitmeye hazırlar. Fırınımı da önceden ısıttım. Besmelemi çekip fırına götürüyorum. Bismillahirrahmanirrahim.
Poğaçalar fırında pişerken arkadaşlar bir de şöyle kek yaptık. Yaptık diyorum çünkü Mert Kerim'le beraber yaptık. Gelsene oğlum. Şu anda kek çırptığım kabı siliyor kaşıkla. <laughs> Bayağı silmişsin oğlum. <laughs> Şöyle damla çikolatalı, kakaolu güzel bir kek yaptık. Poğaçalar piştikten sonra keki atacağım arkadaşlar.
Poğaçalarım piştiler arkadaşlar. Bakar mısınız? Üzerleri nar gibi de kızarmışlar. Çok güzel olmuşlar arkadaşlar. Şimdi hazır fırınım sıcakken hemen kekimi de atmak istiyorum fırına. Şöyle altlarına da bakalım. Altları da güzel kızarmış. Çok sıcaklar bu arada. İlk sıcaklığı çıkması için bekleteceğim tepside ve çok güzel oldular. Şimdi kekimi fırınıma götürüyorum. Ve kekim pişti arkadaşlar. Kalıbımdan da çıkardım. Yanında krem şanti açtım arkadaşlar. Kakaolu çikolatalı krem şantim vardı dolapta. Aslında sade olsaydı daha güzel olurdu ama fark etmez. Krem şantiyi daha önceden çırpıp dolaba koymuştum. Üzerine döktüm. Şöyle Mert Kerim'den özel süsleme. Eşimin isminin baş harfi, benim ismimin baş harfi ve soy ismimizin baş harflerini yazdı. Ve kalp de çizdi. Bunu kendisi yaptı arkadaşlar. <laughs> Bize özel bir pasta yapmak istedi arkadaşlar. Çok da güzel olmuş. Ben çok beğendim. Sizler de beğendiniz mi? Şimdi artık dolaba götürüyorum. Evet, akşam oldu. Bizler akşam yemeklerimizi yedik. Çaya geldi sıra. Şöyle pastamı çıkardım dolaptan ve artık pastamı kesme zamanı geldi. Misafirlerim de geldi, görümcemler. Çay da yaptım. Şimdi pastamı kesiyorum. Çay ikramlıklarına başladım arkadaşlar. Şöyle özenle kesiyorum arkadaşlar. Çok güzel görünüyor ya. Çok beğendim. Mert Kerim oğlumun ellerine sağlık. <laughs> Kalabalık olduğumuz için dilimleri büyük oldu. Herkese yetmez diye tekrardan bir dilimi ikiye bölmeye başladım arkadaşlar. Herkese birer dilim çıksın diye bölüyorum. Ve bölme işlemi bitti. Artık tabaklara ekleme zamanı geldi. Kışın vazgeçilmezi, olmazsa olmazımız pat pat mısır arkadaşlar. Şöyle bir tencere dolusu da mısır patlattım ve onu da tabağıma alıyorum. Ve pastaya tekrar geri döndüm arkadaşlar. Şöyle pastamı tabaklara eklemeye devam ediyorum. Ve masama bırakıyorum çünkü tezgahımın üstü çok doldu. Sizlere de çekemem diye masama bırakıyorum tabaklarıma eklediğim pastalarımı.
Masayı açar mısın oğlum? İçerideki masayı.
Bana iki tane koy.
Tamam.
Mert Kerim'in tabağını hazırlıyorum şimdi de. Mert Kerim 2 dilim pastadan istemişti. Şöyle 2 dilim tabağına bırakıyorum. Ve artık çaylara sıra geldi. Şöyle çaylarımı döküyorum. Şöyle açmalarımı da yanıma aldım. Fıstıklarımı da yanıma aldım. Tabağa ekledim. Mısırımı da, bütün ikramlarımı önüme aldım. Şöyle çaylarımı da döküyorum. Ondan sonra da içeriye taşıyacağız. Hep beraber oturup çayımızı içeceğiz. Yaptığım ikramlıklardan yiyeceğiz arkadaşlar.
Evet, şöyle her şeyim hazır. En son olarak sizlere şöyle çekeyim istedim. Ve artık içeriye götüreceğim. Afiyetle oturup içeceğiz. Şöyle tabaklarımı da göstereyim. Bu arada kuşların sesini de duyuyor olabilirsiniz. Çünkü kuşlar da ötüyor. Evet, bunları da götürelim içeriye. Afiyetle yiyelim. Hadi bize afiyet olsun.
Şöyle bavulları falan, çantaları hazırladık. Birazdan araba gelecek ve gidecekler Allah nasip ederse.
Hadi eyvallah.
Haydi güle güle. Hadi Allah yolunuzu açık etsin.
Sağ ol. Haydi
Hadi güle güle.
Hadi. Hadi güle güle.
Suyu ne yaptınız?
Suyu koydum ben oraya. Çantanın içine koydum. Yiyeceklerin içine.
Hadi bakalım.
Hadi görüşürüz.
<laughs> Hadi güle güle.
Evet arkadaşlar, az önce kayınvalidemleri, kayınpederimi memlekete gönderdik. Allah yollarını açık eylesin inşallah. Bu sene bayağı bir erken gitmek istediler. Daha doğrusu kayınpederim erken gitmek istedi. Normalde Mart'ın 20'sinden sonra gidiyorlardı ama bu sene böyle erken gitmek istedi. Köydeki işlere ne kadar erken başlarsak o kadar erken biter diye söyledi kayınpederim. O yüzden erken gitmek istediler. Mecbur kayınvalidem de kayınpederimi yalnız bırakmak istemedi. Yani onunla beraber Mart'ta gidiyorlar, Ekim, Kasım gibi geliyorlar. <laughs> Böyle arkadaşlar. Allah yollarını açık etsin inşallah. Hayırlısıyla sağ salim gitmeyi nasip eylesin inşallah. Bugün havamız da yağışlı arkadaşlar. Yani soğuk, bayağı bir soğuk. Ama otobüste gidecekleri için otobüsün içi sıcaktır. Zaten dün hazırlıkta yapmıştım poğaçalar falan. 2 tepsi poğaça yapmıştım. Birkaç tane kalmıştı. Sabah da bir şeyler daha ekledim. Öyle paket yapıp kayınvalideme verdim arkadaşlar. Yolda giderken soğukta inip de bir daha üşümesin diye mola verene kadar otobüste yesin diye paketleyip verdim. Böyle arkadaşlar, elimden geldiğince yapmaya çalışıyorum. <clears throat> Aslında bugün cuma, çok erken başlattım videomu. Çünkü kayınvalidemler gideceği için o yüzden erken başlattım. Bu arada hepinize hayırlı cumalar diliyorum. Rabbim gönlümüzden geçen bütün dualarımızı kabul eylesin inşallah. Arkadaşlar şöyle kahve yaptım. Şöyle, daha doğrusu Nescafe yaptım. Güzel, bol sütlü, bol köpüklü.
Mert Kerim'in dersleri de bitti. Bitti değil mi oğlum derslerin? Dersleri bitti. Şöyle Mert Kerim'le kendime kahve yaptım. Az önce de dediğim gibi bugün günlerden cuma. Mert Kerim'in sınıfı karantinaya girmişti. Bir önceki videomda da söylemiştim. Yani bu hafta full evdeydi. Pazartesi günü başlayacak Allah nasip ederse. Evden canlı dersleri vardı. Bugün de dersleri bitti. Ve babaanneyi dedeyi de gönderdik. İnanın videonun devamını da nasıl getireceğimi de bilemedim. O yüzden modum da düştü. <laughs> O yüzden kahve eşliğinde hem de size el işimi de göstereyim. Öyle de veda edeyim istedim arkadaşlar. Yeni el işime başladığımı söylemiştim. Bayağı da yaptım. Şöyle. Burası düzü. Böyle arkadaşlar. Farklı renklerde yapmadım bu sefer. Sadece yeşil ve krem renklerini yaptım. Şimdi koltuk kesimine geldim. Koltuk kesmeye başladım. Şu yeşilden başladım koltuk kesmeye. Bu arkası her zaman olduğu gibi arkasından başlıyorum ilk önce. Daha sonra da önünü başlayacağım. Ama ben bunu süeter yapacağım arkadaşlar. Yani iki parça halinde. Bu arkası bir de ön tarafını da birden yapacağım. Tek parça halinde başlayacağım. Önüne geldiği zaman da önünden böyle V yakalı şeklinde kesmeye çalışacağım. Bu şekilde olacak yani. Tek parça olacak. Yani yelek gibi olmayacak arkadaşlar. Bitirdiğim yeleğin de düğmelerini aldım. Daha dikmeye zamanım olmadı. Onu diktiğim zaman artık giydiğimde gösteririm sizlere inşallah. Böyle arkadaşlar. Biz böyle Mert Kerim'le beraber kahve eşliğinde oturalım. Biraz el işi yapacağım. Ondan sonra da yemek yapacağım. Böyle de günü bitiririm inşallah. Daha İbrahim gelmedi. İbrahim'in okulu vardı. Geçen hafta İbrahim karantinadaydı. Bu hafta da Mert Kerim karantinadaydı. Ama hayırlısıyla karantinalar bitecek. İbrahim'inki bitti. Mert Kerim'inki de bitecek inşallah. Ve pazartesi günü okula başlayacak. Biz şimdi Mert Kerim'le beraber oturup afiyetle kahvelerimizi içelim. Biraz da el işimi öreyim. Bugün bitirmek istiyorum. Yeni ön tarafına başlamak istiyorum. O yüzden şöyle biraz kahvemi içerken yapayım. Bitiririm herhalde. Az kaldı çünkü.
Böyle arkadaşlar. Bana buraya kadar eşlik ettiğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olursanız ve videolarımı da beğenirseniz çok sevinirim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın. Muhabbetle kalın inşallah. Hepinize hayırlı günler diliyorum.